Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şey çantamda ne var videosu çekeceğim. Biraz ağlamış gibi gözükebilirim, özür dilerim. Çantamı göstereyim. Şöyle Wings var ortasında. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz oha diyorum yaprak falan var ya. Biz ondan bir üveyiz. Biz on, onlardan bazı videoları şey yapabiliriz. Söyleyeyim şimdiden. İlk ön gözden başlayacağım. Ön gözde şöyle derslerime, derslerime yazmak yazacağım bir defterim var. Böyle. Böyle kurşun kalem var yedek. Kalem kutumda da var. Pastel boyalarım var. Eğer kalemlerim kaybolursa bunları kullanacağım yani. Başka gördüğünüz, gördüğünüz üzere içinde hiçbir şey yok. Bu orta taraftan bir şey bakalım. Kalem kutum şu şekilde. Ama bunu daha sonra şey tanıtacağım. Bir de böyle e, ismimizi yazmak için şey var. Daha sonra yazacağız bunları. Bir de şöyle küçük orta boy yedek. İlk bunu kullanacağım. Ama şey e, yani büyük şeyim de var. Böyle kalpli. Bakü'den aldık. Burada İstanbul'da bulabilirsiniz galiba. Aa, bu ablamın arkadaşlar. Abla! Abla bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar özür dilerim. Benim şeyim çıktı.
Anneannem koymuştum kesin. Bir de kırık olan şeyim var. Aslında ablamla da beraber.
Evet, çünkü o e, şeyin bunun silgisini ve kalem açacağını, bir dakika. Onun silgisini ve kalem açacağını kalem kutusuna koyuyor. Geldim.
Böyle pastel boyam var.
Ne oldu anne?
Böyle pastel çantası vardı.
Abla de. Abla de. Bir de şöyle ayrıca şöyle çizgili çizgili defterim var.
Geldim. Anneannemin telefonunu verdim. Bir de su içip geliyorum, tamam mı?
Şu.
Su içip geliyorum.
Bir de ablamın bir de işinden şöyle şey var. Onun içi matematik defter var. Şöyle içi. Şöyle yeni. İşte bunu daha sonra kullanacağım. Bir tane daha matematik defterim var diye düşünüyorum. Var diye düşünüyorum derken bu ha, çizgiliymiş bu. Bu da çizgili defter.
Ee, Zeynep'e ben iki tane küçük e, e, benim videomu izlemişsinizdir. Benim iki tane şundan var, şu küçükten. O yüzden anneannem üç tane ondan almış.
Aynen. Bundan.
Bir tane de bunun yerine büyük almış. O yüzden benim de bir büyük bir küçük var ama çok iyi bu. Kaç sayfa baktın mı? Baktın mı? Bu doksan altı sayfa.
Arkadaşlar evet bir tane daha matematik defterim var. yetmiş iki sayfa. Ablam baktı şimdi.
En inceleri de Zeynep'e geldi.
Bakıyorum. Bakıyorum ve hiç bir şey kaymamış.
Dört dakika.
Ve kaymamış.
Kaymamış, kaymamış.
Ne söyleyemiyorum. Ve e, ya ve kenarlara geçtik.
L'yi fazla söyleyemiyor kardeşim.
Bu taraf boş. Şu tarafı dolu. O ne yapıyor?
Suluk. Arkadaşlar bu arada bu suluk çok kullanışlı çünkü içinde çay taşıdığında çayı sımsıcak tutuyor ve e, kışın üşüdüğünüzde o çaydan rahatlıkla içebiliyorsunuz.
Çünkü şu şey var ya, o cam ozon kurumu olarak hem de e, şey şeyleri hiç bu e, sıcak falan çok koyduğunda hiç bozulmuyor.
Burada cam, burada cam. Arkadaşlar bu arada şurada delikler var. Bunları isterseniz buradan böyle kafayı dikerek içebilirsiniz. Az içmek istediğinizde burayı doldurup da içebilirsiniz. Böyle bir şey. Yani ben burayı doldurarak içiyorum.
Bunu bunu buradan aldık ve alışveriş merkezinden aldık.
Daha doğrusu Migros'tan.
Hmm.
Migros galiba. Migros hatırlıyorum ben.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ee, ab,
Bu arada benim videomu da izlemeyi ve bu videoya ve benim videoma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
ab, abone olmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, yorumlarınızı e, bekliyoruz.
Ama lütfen kötü yorumlar yazmazsanız çok güzel olacak.
Bir de arkadaşlar bu ben, e, bizim ikinci videomuz olduğu için bu benim bizim ikinci videomuz. Ablamın çantada ne var videosu birinci video. O yüzden
Zeynep ama Ça- okul çantamda ne var? Benimki çantamda ne var? Zaten yazarsanız çıkacak.
Bir de Emrah GÜROCAK yazarsanız çıkabilir.
Hı hı. Zaten bunu izleyince Emrah GÜROCAK yazmanıza gerek kalmayacak. Benim videom da hemen yanında olacak.
Belki.
Aynı kanal olduğumuz için belki.
Belki.
Belki kim bilir.
Kim bilir? Bu arada a, a, arkadaşlar akşam çekiyoruz. Sabah misafirlerimiz geldi. Başım çatlıyor. O yüzden
Ve e, yarın da kutudan ne çıkacak oynayacağız.
kuzenimizle
Kuzenimiz de gelecek.
öyle.
Zaten annesi işe gittiği için bizde kalıyor sabahtan akşama kadar.
Ama yarın biraz video çekmeyemiş olabiliriz. Çünkü eğlenceli bir yere gideceğiz.
Evet.
Mete eniştem götürecek. Aa dur, kalem kutumu tanımayı unuttum. Ama senin gibi oldu. <laughs> Kalem kutum.
yedi dakika oldu.
Böyle.
Çok inceleme yapma. Çünkü uzun sürüyor video.
Aynen.
Videoyu kısaltmak mı istiyorsun?
Evet. Böyle kurşun kalem var. Abla tut.
Ya bu ve bu renk. Aynılarını yine gösterme. Bu ve bu renk. Aynısından üç tane var bunlardan. üç tane var. Neyse orada kalsın. Boş ver. Videoyu uzatıyorsun canışkim.
Ee, bir de e, dört beş tane, altı tane böyle kırmızı kalem var.
beş, altı. Kırmızı kalem var. Annem bugün aldı bunları.
Bunları ama almadılar.
Şöyle arkasından geldim.
Bu e, bir tane e, şey vardı ya, onun altında şey kırıktı ya.
Bu.
İşte bunu, bunu buradan çıktı.
Burada
Bir de onun e, kalem açacağı var.
kalem açacağı var. Bu, o da böyle.
Açıyor, siliniyor.
Bunlar çok kaliteli. Çok.
Aynen. Şöyle. Nereden aldıysa anneannem artık. Şöyle de yazıyor.
Ringa'yı göstersene. Bu arada ben bunun adını okuyamamıştım. Onun adı Ringa. Şimdi okudum. Daha yeni keşfettim.
Nereden bildin?
Çünkü bak görmüyor musun? Ringa yazıyor. Ben bunu Ringo yazıyor.
Dur şunu da. Aa, mesaj geldi arkadaşlar. Annem ve babam mesajlaşıyor. Burada annemin babamın şeyi var. Böyle mavi şöyle kapağı da var. Bir de sarı, bir de sarı var.
Onlar da çok kaliteli.
Bir tane daha mesaj geldi.
Görmüyorlar işte mesajını. Mesajı ilgilendi.
Ya.
Bir de o kalem açacaklarla bunlar aynı çıktı.
Ya ben unuttum ya.
Kalem açacaklarla bunlar. Okuyayım mı?
Bu açık değil.
Üstüne okuyayım mı? Üstüne okuyayım mı?
Bu açık. Dur.
Ha? O İngilizce. Şey okuyorum. Al, Ali yazıyor şurada. Al, Ali silgi P V C içermez, zehirsiz.
Zehirsiz.
Zehirli silgiler de var arkadaşlar.
Aynen.
Üz- üzerinde zehirsiz yazması gerekiyor.
Dikkat etmeniz.
Zeynep.
Arkasını daha sonra gösterirsin.
Uçtum uçtum.
Ana çok dakika geçti hemen.
Hemen.
Arkada da renkli kalemler var.
Hayır.
Bunları da göstersin.
Tamam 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 tamam.
Şöyle göster işte, yeter ya.
Hepsini e, aynı şeylerden götüreceğim.
Böyle üç tane, beş tane, on beş tane.
Ya şunlar farklı. Üç tanesi farklı çıktı. Şu şu altı tanesi de e, farklı çıktı.
altı tanesi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok bekliyoruz. Ee, görüşürüz öbür videolarda.